Evet, herkese merhaba arkadaşlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. 13 Şubat Salı ve 14 Şubat Çarşamba günü için sizlere toplamda 6 maç hazırladım. Bu 6 maçı değerlendirirken sizlere iddaa tercihlerimi paylaşıp sistem ve yüksek oranlı kombi kuponlarda yer alabilecek yüksek oranlı önerilerimiz de olacaktır. Ve ayrıca arkadaşlar bu 6 maçın içerisinden sizlere ideal ve yüksek oranlı kombin önerisinde bulunacağım. Katıl gruplarımızdan da kısaca bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bizlerle beraber profesyonel çalışmak isteyen arkadaşlarımız kupon ve analizlerimizi beğeniyorlarsa katıl butonu üzerinden veya 2 maç analiz 01 Instagram hesabımızdan IBAN yoluyla da aramıza katılım sağlayabilir. Peki gruplarımızda neler yapıyoruz? Arkadaşlar Yıldız Premium en üst paket grubumuz zaten müthiş bir sezon geçiriyoruz Yıldız Premium'da arkadaşlar. Tamamen kasa kontrolüyle ilerlemiş olduğumuz bir grup. Günlük bir adet misli kuponumuz oluyor. Al çekil modeli yapıyoruz. Onun dışında çok iyi bir fikstür olursa iyi bir seriler yapıyoruz. Mesela örnek veriyorum ki Ocak ayında 20 günlük bir serimiz vardı arkadaşlar. Yani seriler yaptıkça fikstür güzelleşince 2 adete de çıkabiliyoruz arkadaşlar. Gün içerisindeki paylaşımlarımız ama standart bir adet kupon paylaşıyoruz Yıldız Premium'da arkadaşlar ve kasa kontrolüyle tamamen ilerliyoruz. Onun dışında Yıldız Misli grubumuzda arkadaşlar günlük bir ya da 2 adet misli paylaşımımız oluyor. Tamamen yurt içi paylaşımıdır. Onun dışında yine bu grubumuzda da arkadaşlar örnek veriyorum. Diyorum ki şu bakiyeye göre mesela 3000 bakiyesi olan bu kadar atsın, 5000 bakiyesi olan bu kadar atsın şeklinde zaten grupta gidişatımızı anlatıp o şekilde ilerliyoruz. Yıldız Misli'de de ilave olarak ekstradan arkadaşlar tekten veya ufak değerlendirmeli kombinler de oluyor. Bunu da söylemek istiyorum. Basketbol, NBA ve basketbol YouTube mecrasının yapmış olduğumuz rekorlarla yani artık kırılması zor olan şeyleri yaptık arkadaşlar basketbolda. <laughs> O yüzden bizi basketbolda bilen biliyor. Basketbola da bugünden itibaren kombin paylaşımlarımıza aktif olarak başlayacağız. Bunu da duyuru olarak söylemek istiyorum. Ekranda 2 maç analiz 01 Instagram hesabımı görüyorsunuz. Buradan bizlere eğer ki katıl butonu görünmeyen arkadaşlarımız varsa, aramıza katılmak istiyorlarsa IBAN yoluyla da aramıza katılım sağlayabilirler. Instagram'dan bizlerle beraber iletişime geçerlerse biz onlara yardımcı oluruz. Onun dışında yaptığımız başarıları veya başarısızlıkları 2 maç analiz 01 Instagram hesabımdan ya da YouTube'un topluluk sekmesinden de takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim maçlarımıza arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nden 2 maç, bir de İngiltere Championships'ten sizlere 2 maç hazırladım. Salı gününden 4 maç tahmininde bulunacağım. Hızlıca maçlarımıza geçecek olursak ilk mücadelemiz Leicester City Sheffield mücadelesi. Öncelikle Leicester City ile başlamak istiyorum ki artık Premier Lig'e gün saydıklarını ifade edebilirim. Ligde 3. sırada bulunan takımla arasında 12 puan fark var.
Ve ben yine Leicester City'yi önümüzdeki sezon yine Premier Lig'de izleyeceğimizi söyleyebilirim. Ve onun dışında arkadaşlar Leicester City zaten sezon başladığından beri müthiş bir performansla, zaten oyuncu karakterine ve kalitelerine de bakacak olursak bu oyuncu kaliteleriyle beraber oynamış oldukları da futbola bakacak olursak zaten birincilik koltuğunu hak ettiklerini ifade edebilirim. Onlar da yollarına yine dolu dizgin bir şekilde devam ediyor. Ofans güçleri çok yüksek seviyede diyebilirim. İkinci bölge oyuncularından çok verim alıyor her maç arkadaşlar. O yüzden Leicester City'nin gol ve gol üretme konusunda herhangi bir sıkıntı yaşayacağını bu karşılaşmada düşünmüyorum. Şimdi Sheffield'e geldiğimiz zaman öncelikle arkadaşlar karnesine bakmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, bu maçın kilit noktası bana göre arkadaşlar deplasman ekibi deplasmanda oynamış olduğu son 15 karşılaşmada, bakın son 15 karşılaşmada sadece 7 gol bulabilmişler ve kalelerinde arkadaşlar yemiş oldukları golü de ifade etmek istiyorum. 30 gol yemişler. Bakın deplasmanda 15 maçta kalelerinde 30 gol yemişler ve sadece 7 gol atmışlar ve ortalama arkadaşlar 2 gol ortalamasıyla oynuyorlar. Yani deplasman karnesi 2 gol ortalamasıyla oynayan, yani 2 gol yeme ortalamasıyla daha doğru ifade olacaktır. Sheffield'ın yani işi bu karşılaşmada çok zor. Onlar da hadi en sonki mücadeleyi kazanarak bir galibiyet hatırlaması yaptılar arkadaşlar. Uzun zaman sonra galip geldiler ama karşılarında bir Leicester City var. Evet, ben böyle garip muhabbetler olmadığı sürece, yani kırmızı kartlar veya işte o demek istediğimi anlayın. Çünkü arada 12 puan fark var. Bazen böyle durumlarda ne demek istediğimi anlayın. Olmadığı sürece zaten Leicester'ın bu karşılaşmada 2 gol ve üzeri bulma ihtimali çok yüksek. Şimdi ben öncelikle arkadaşlar Leicester City'ye zaten 2 golünü yazıyorum. Bakın bu maçın bana göre en ideal tercihi, çok böyle sağlama çekmek isteyen arkadaşlarımız Leicester kazanır ve 1.5 gol üstü olur. Bu maçın idealidir arkadaşlar bana soracak olursanız. Ama Sheffield'ın baktığımız zaman deplasman karnesine bu maçın da üste doğru gideceğini bize gösteriyor. Ve üstün oranda bence gayet oynanılabilecek bir oran. İsteyen arkadaşımız Leicester City kazanır ve 2.5 gol üstü olur şeklinde değerlendirebilir ya da direkt 2.5 gol üstü şeklinde de değerlendirebilir. Ama ben bunu çok daha sadeleştireceğim diyen arkadaşlarımız Leicester City kazanır ve 1.5 üstü alsın. Az önce de ifade etmiş olduğum gibi deplasman karnesini sizlere söyledim. 2 gol yeme ortalamasıyla zaten oynayan Sheffield bu karşılaşmada da 2 gol ve üzeri yiyeceğini açıkçası düşünüyorum. Bu mücadeleden arkadaşlar beklenti skorumu söyleyeceğim. Garip bir skor söyleyeceğim sizlere. 4-1 Leicester galibiyeti, 4-1.
4-1 Leicester City kazanır galibiyetinde böyle çok absürt bir skor tercihini de sizlere önermek istiyorum. Bir diğer mücadelemiz Swansea Leeds United mücadelesi. Bu iki takımı değerlendirecek olursak arkadaşlar, Leeds United gerçekten son haftalarda müthiş bir formda olduklarını ifade edebilirim. Zaten oyuncu bazında da bakacak olursak ve maçlardaki bulmuş oldukları gol üretme pozisyonlarına da bakacak olursak arkadaşlar, Leeds United son haftaların formda ekibi. Baktığımız zaman Southampton'la yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar ikincilik basamağında ve onunla bir rekabeti var. Üçüncülük basamağında bulunan Leeds United aralarında 1 puan olduğunu ifade edebilirim. Sezon bitene kadar arkadaşlar bu rekabetin süreceğini açıkçası düşünüyorum. Böyle maçlar gerçekten telafisi olmayan maçlardandır. O yüzden Premier Lig'e çıkmak istiyorlarsa burada zayıf rakipleri karşısında üstün bir oyun oynayarak futbol şanssızlığını bir kenara atarak artık bu mücadeleyi üst seviyeye çıkararak buradan galip gelmelerini bekliyorum açıkçası. Ev sahibine baktığımız zaman Hull City'yi arkadaşlar 1-0 deplasmanda yendiler ama hem oyuncu karakteri bazında hem oyun anlamında bakacak olursak bu karşılaşma zaten ibreler, oklar Leeds United'ı gösteriyor. Öncelikle bakın bu karşılaşmadan garip bir beraberlik çıkabilir. Bu iddaa psikolojisi adı altında konuşuyorum. Maç sonu 2 değil de ben zaten bu karşılaşmayı Leeds United kazansa bile 2 gol bularak kazanabileceğini düşünüyorum. Çünkü 1-0 risklidir, 1-1 bitebilir diye bakıyorum açıkçası. O yüzden böyle gider 2-2'leri görürüz vesaire. O yüzden arkadaşlar bu karşılaşmayı dep 1.5 üstü şeklinde değerlendirmek istiyorum. Maçı 2 tutuyorum. Sadece iddaa psikolojisiyle baktığım için dep 1.5 üstü şeklinde bu karşılaşmayı değerlendirmek istiyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz bir 2-2 skor çıkar. O yüzden hiç olmazsa onu da yanımıza alalım. Ev sahibinden beklenmedik bir performans gelir. Şu son dönemlerin zaten formda Leeds United'ından da bir zahmet bu maçta 2 gol bulmasını bekleyelim yani. Şimdi gelelim bir diğer mücadelemize. Şampiyonlar Ligi'nden Leipzig Real Madrid mücadelesi. Zaten ben her defasında söylerim. Şampiyonlar Ligi'nin babası Real Madrid'tir. Öncelikle son haftalarda zaten formda olan bir Real Madrid var. Kendi evinde Girona'yı gol yağmuru olarak geçtiler. Çok iyi bir futbolu vardı. Hele ki biliyorsunuz ki iki isim ön plana çıkıyor. Onlar da zaten şu an sizin aklınızda. Yani demek istediğim şu ki arkadaşlar, Real Madrid son haftalarda formda ve Şampiyonlar Ligi'nde zaten ne kadar ligde formsuz olursa olsun Şampiyonlar Ligi'nde farklı bir futbol oynayan takımdır Real Madrid. Leipzig'e baktığımız zaman onların da grafiksel açıdan arkadaşlar değişkenlik gösterdiğini rahatlıkla görebiliyoruz. Onlar da kendi evinin avantajını kullanmak isteyeceklerdir. Ben açıkçası burada arkadaşlar zevkli bir mücadele olacağını düşünüyorum. Şimdi sizlere garip bir skor vereceğim bu karşılaşma için ve ayrıca arkadaşlar böyle çok düz mantıkçı arkadaşlarımızın beklediği bir gün olmayabilir. Yani bugün çok sürpriz ve ters köşeler yapabilir bu Şampiyonlar Ligi haftası ve UEFA haftası olarak nitelendirecek olursak bu haftayı arkadaşlar. Yani ben burada 2-2 skor bekliyorum. Bakın 2-2 skor bekliyorum bu karşılaşma için. Skorum 2-2. Şimdi 2-2 skora göre ben bu karşılaşmada en ideal kuponuma yazacak olduğum ilk tercih karşılıklı gol var olur arkadaşlar. Zaten ben dediğim gibi Leipzig seyirci avantajını kullanacağını düşünüyorum. Real Madrid her ne kadar Girona karşısında gol yememiş gibi görünseler de arkadaşlar Girona çok kötü başladı maça. Onun öncesindeki Atletico Madrid ve diğer mücadelelere bakacak olursak defans hattında ve hızlı hücumlardan çok gol yediğini görebiliyoruz. Burada Leipzig yine o cezayı kesebilecek oyunculara sahip olduğunu düşündüğümden dolayı Leipzig'e bir gol yazarım zaten bu karşılaşmada en az. O yüzden karşılıklı gol var. İdeal kuponlarınıza girsin. Evet, en ideal tercihi bu karşılaşmanın bana göre karşılıklı gol vardır. Şimdi ben 2-2 skora göre de arkadaşlar ne yapabiliriz? Örnek veriyorum. Dep 1.5 gol üstü şeklinde mesela orana gidebiliriz. Yani Real Madrid'in 2 golüne, evet son haftalarda formda atsa da yiyen bir takım olduğunu ve o yeme potansiyelinin yüksek olduğunu gördüğüm bir Real Madrid'in varken de bu gol yeme zaten olasılığı çok yüksek bu karşılaşmada. O yüzden bu karşılaşmada Dep 1.5 gol üstü. Zaten 2-2 skorum var. Yani 2-2 skora göre tamamen yorumluyorum. En idealimiz karşılıklı gol var dedik. Dep 1.5 gol üstünde arkadaşlar. İsteyen arkadaşlarımız alternatif kuponlarında veya ben direkt Dep 1.5 gol üstü gireceğim diyen arkadaşlarımız da varsa girebilir arkadaşlar. Bu maçı da bu şekilde değerlendirmek istiyorum. Gollü bir beraberlik bekliyorum bu karşılaşmadan. Gelelim bir diğer ki Şampiyonlar Ligi mücadelemize. Kopenhag Manchester City mücadelesi. Şimdi baktığımız zaman Manchester City son haftalarda gerçekten müthiş bir form grafiği çizdiğini rahatlıkla görebiliyoruz. Ama yine de dezavantajları var bu karşılaşmada. Onu birazdan söyleyeceğim. Onun dışında Kopenhag'a baktığımız zaman genel boyutta Kopenhag Şampiyonlar Ligi mücadelelerinden takip ediyoruz. Ve Kopenhag'ın kendi evinde büyük takımlara karşı ne şekilde direnç gösterdiğini ve kurmuş oldukları o defans politikası üzerinden ne kadar maç boyu istikrarlı bir şekilde mücadelesini sürdürdüğünü rahatlıkla zaten maçlarda gördük. Şampiyonlar Ligi mücadelelerinde geneldeki takibimiz bu yöndeydi ve karşılarında Bayern Münih varken ve yine Manchester United varken ne şekilde futbol oynadığını da gördük arkadaşlar. O yüzden bu karşılaşmada kağıt üzerinde her şekilde Manchester City zaten üstün. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bu maçtan sürpriz aramıyorum ben. Bunu zaten rahatlıkla söylemek istiyorum. Ben sadece bu karşılaşmadan oran aramak adına bunları söylüyorum. Şimdi burada arkadaşlar Kopenhag'ın gol bulma olasılığı deplasmanda olsaydı çok az bir ihtimal derdim. Yani böyle futbol şansı olarak bakardım. Ama kendi evinde arkadaşlar gol bulma olasılığı bir tık daha yüksek olduğunu söyleyebilirim. Evet, maçı ben yine Manchester City kazanacağını düşünüyorum. Aklımdaki skoru söylemek istiyorum sizlere. 2-1 Manchester City kazanır. Bakın 2-1 Manchester City kazanır. Aklımdaki skor bu. Buna göre yorumluyorum tamamen. Buradaki Kopenhag'ın golü ne şekilde gelir? Bunu sadece sizlere söylemek istiyorum. Arkadaşlar bakın. Öncelikle Manchester City son maç mücadelelerini izlerseniz rahatlıkla görebileceksiniz ki hızlı hücumlardan, duran toplardan sıkıntı yaşadığını rahatlıkla zaten görebilirsiniz. Ben yine bu karşılaşmadan bu maçta Kopenhag'ın bu şekilde tehlike yaratacağını açıkçası düşünüyorum. Onun dışında bakın şöyle garip bir iddiada açılan bir oranı söyleyeceğim sizlere. Sizler de bakabilirsiniz. Hemen söylüyorum, bir saniye bakayım. Manchester City maçı gol yemeden kazanır. Evet işaretlersem 1.56 oran, hayır işaretlersem 1.56 oran. Yani bunu tamamen komplo teorisi üzerine söylüyorum. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Yani burada ben şunu söyleyeceğim ki arkadaşlar, Kopenhag'ın yine bu karşılaşmada gol bulma olasılığına ben gidiyorum. Çünkü tamamen oranı arttırmak adına. Evet, bu karşılaşma 4.5 gol altında 2 şeklinde alınır. Benim beklenti skorum 2-1 arkadaşlar. Zaten bu karşılaşmanın bence hani Kopenhag mücadelesiyle beraber çok fazla gol çıkacağını da açıkçası düşünmüyorum. En ideal tercih bu karşılaşma için hani oransal bazda arkadaşlar ideal oranımız 4.5 gol altında 2'dir. Ama ben bir tık daha riske girmek istiyorum diyen arkadaşlarımız da karşılıklı gol vara yönelebilir bu karşılaşmada arkadaşlar. Bakın karşılıklı gol vara 2.02 oran veriyor. Yurt içi oranı Avrupa ikamette çok daha yüksek. Bu sistem ve yüksek oranlı kombin kuponlarınızda riskli tercih olarak girebilir. Çok güzel bir oranı var. Maçın ideali 2-1 skor bekliyorum, zaten az önce de ifade ettim. 2-1 skora göre de 4.5 gol altında 2 şeklinde değerlendirebiliriz bu karşılaşmayı arkadaşlar. Kuponumu söylemek istiyorum arkadaşlar. Salı gününden sizlere ideal kombinimi söylemek istiyorum. Leicester City kazanır, 1.5 gol üstü olur. Real Madrid karşılıklı gol var. Onun yanına da arkadaşlar Leeds United mücadelesi maç sonu 2 yerine dep 1.5 gol üstü, ama maç sonu 2'yi de tuttuğumu ifade etmek istiyorum. Yüksek oranlı bir kombin önerisinde bulunmak istiyorum sizlere arkadaşlar. Leipzig Real Madrid mücadelesi 4-5 gol. Yanına da arkadaşlar Manchester City mücadelesi tek farkla, bakın tek farkla Manchester City galibiyetini öneriyorum. 2-1 skora göre. Burada da almış olduğumuz orana baktığımız zaman müthiş bir oran çıkıyor. Avrupa ikamette çok daha yüksek. Bu da yüksek oranlı riskli kuponumuzdur. Bunu da söylemek istiyorum. Aklınıza yatanlarla beraber diğer maçlarla beraber de kombinleyebilirsiniz. Şimdi gelelim çarşamba gününe. Çarşamba gününden arkadaşlar ilk mücadelemiz Lazio Bayern Münih. Öncelikle Bayern Münih ile başlamak istiyorum ki ligde kötü bir performansla yollarına devam eden Bayern Münih, formsuz bir Bayern Münih olduğunu net bir şekilde son haftalarda görebiliyoruz. Ama bu sizi yanıltmasın. Çünkü Şampiyonlar Ligi ile lig Böyle büyük takımların hele ki Real Madrid, Barcelona, Bayern Münih gibi takımların, büyük takımların Şampiyonlar Ligi arenasıyla ligdeki performansları çok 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 farklı olur. Yani ligde kötü giden bir Bayern Münih gider kupayı alır Şampiyonlar Ligi'nde. Örnek veriyorum, bunu daha öncesinde gördük. Ligde kötü giden bir Real Madrid finale çıktı Şampiyonlar Ligi'nde. Yani Şampiyonlar Ligi arenası ve atmosferi çok daha farklıdır. Lige göre kesinlikle değerlendirme yapılmaz arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman Lazio burada ne yapacaktır? Genel boyutta arkadaşlar karşılarında güçlü bir ekip olduğu için bana soracak olursanız defansif bir oyun ortaya koyacaktır. Mücadeleyi yüksek seviyede tutacaktır. Sert bir oyun bekliyorum Lazio'dan. Sebebi şu ki oyununu bozmak adına, Bayern Münih'in oyunu bozmak adına sert bir futbol bekliyorum arkadaşlar Lazio'dan. Yani Lazio'nun yapabileceği savunma modeli budur. Onun dışındaki hücumsal bazda da arkadaşlar duran toplar ve hızlı hücumlar, ikinci bölge top kayıplarıyla beraber hızlıca kaleye gidip gol arayışına girme olacaktır. Lazio'nun tamamen bu maçtaki arkadaşlar stratejisi bana soracak olursanız bana göre. Ama ben bu karşılaşmada her ne olursa olsun Bayern Münih'in kaliteli oyuncularına ve bireysel oyuncularının yeteneklerine güvenerek bu karşılaşmada ben Bayern Münih'in galibiyete uzanacağını, bu üstündeki ölü toprağı da bir şekilde hani ligdeki o kötü performansını, o vasat oyununu aşarak bu karşılaşmada çıkışa geçeceğini açıkçası düşünüyorum. Şimdi ben burada Bayern Münih galibiyeti bekliyorum öncelikle arkadaşlar. Deplasman 1.5 gol üstü. Ama Bayern Münih maç sonu 2 değil de ben deplasman 1.5 gol üstüne gireceğim arkadaşlar. Zaten burada bir 1-0-1 galibiyet beklemiyorum Bayern Münih'ten kesinlikle. Dep 1.5 gol üstüne yönelmek istiyorum. Hiç olmazsa oranı da arttırıyoruz bu şekilde arkadaşlar. Deplasman 1.5 gol üstü bu karşılaşma için en ideal tercih. Maçı 2 tutuyorum bu arada. Bunu da yine söylemek istiyorum. Sadece ben oranı arttırmak adına arkadaşlar Dep 1.5 gol üstü şeklinde değerlendiriyorum. Buna da açılma o sebebi şu. Hani Bayern Münih son zamanlardaki maçları 1-0 0-0, işte sonra yine Leverkusen'e 3-0 yenilmesi. Bundan kaynaklı arkadaşlar Dep 1.5 gol üstünün oranı yüksek. Çünkü bu karşılaşmada az önce de ifade ettiğim gibi Lazio defansif oyunuyla beraber hani 1-0 bitme olasılığı çok yüksek olarak baktıkları için Dep 1.5 gol üstünün oranı yüksek. O yüzden ben bu karşılaşmada dediğim gibi öyle olacağını düşünmüyorum. Bayern Münih'in bu karşılaşmada eski Bayern Münih'i bize izleteceğini açıkçası düşünüyorum. Deplasman 1.5 gol üstü en ideal tercihim olacaktır. Paris Saint-Germain'dan devam edelim. Ev sahibine baktığımız zaman son haftalarda onlar da müthiş bir form aldıklarını ifade edebilirim ligde. Ama Şampiyonlar Ligi arenası her defasında farklıdır. Ama oyuncu karakteri ve kalitesi bazında bakacak olursak kendini göstermek isteyecek oyuncular Bazında bakacak olursak Paris Saint-Germain'daki oyuncuların zaten Şampiyonlar Ligi oyununun farklı yine olacağını söyleyebilirim. Real Sociedad'a baktığımız zaman ligde açıkçası büyük takımlar karşısında oyunu böyle domine edecek, böyle berbat bir oyun sahaya yansıtabilecek bir performans sürüyorlar. Çünkü defansif bir oyun. Mesela örnek veriyorum, Real Madrid'de yapıyorsun. Maçı izlemiyorsun ya kardeşim. Adam defans yapıyor, sert oynuyor. Oyununu bozuyor. Yani maçta tempo yok. Yani demek istediğim şu ki Lazio'da, Sociedad'da bu karşılaşmada bunları yapacak. Yani Paris Saint-Germain da yine aynı muhabbeti söylemek istiyorum ki Şampiyonlar Ligi'ndeki hem oyuncu karakteri bazında oyuncu kalitelerine güvenerek bu karşılaşmayı ben yine rahatlıkla olmasa da zor da olsa kazanacaklarını düşünüyorum kendi evinde arkadaşlar. Burada direkt maç sonu 1'e yönelmek istiyorum. Çünkü sebebi şu arkadaşlar. Az önce Lazio mücadelesinde bahsetmiş olduğum yorumları Real Sociedad takım kimliği bu. Ama Lazio'nun takım kimliği defansif bir oyun değil. O karşısındaki rakibine göre tamamen bu stratejiyi uyguluyor. Ama Real Sociedad takım oyunu bu. O yüzden ben burada hani maç 1-0 bitebilir. Ev 1.5 üst almak riskli olur diye ben tamamen maç sonu 1'e yönelmek istiyorum. Çarşamba gününden bu iki mücadeleyi yorumladım. İsteyen arkadaşlarımız bu iki mücadeleyi kombin şeklinde de değerlendirebilir. Bol şansımız olsun arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayalım. Kanalımıza abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.